Ablam tuvalete girdi diye ağlıyor. Git lan. Bak o kuyruğunu çam ağacı gibi yaptın yine. Düz duvara tırmanamazsın, hayır. Git lan. <laughs> Bak gider misin? Vallahi korkuyorum, git. Allah'ın aşkına dur dur. Tamam bir şey demedim. Tamam ağlayabilirsin ya. La git. Ablam senin olsun. Ya bana yanlış yaptığını bir göreyim. Seni kıtlarım çocuk. Yeme halıyı anneme söylerim. Sen büyüttüm seni. Uzaylı mıdır nedir ya? Besle kargayı oysun gözünü. Çık lan halının altından. Ev senin değil ki, ben istediğim yerden geçerim. Bak. Bak kuyruğunu yine çam ağacı yaptın. <laughs> Ya gitsene. Bak yapma git bak. He halıyı döv. Sobe. Çık delikanlı gibi erkek erkeğe kapışalım gel. La git. Ne yaptım ben sana bu kadar sinirlenecek? Bırak lan annemin halısını. Ben sevmiyorum ablam bu kadar. Ne seviyorsun? Değişik değişik hareketler yapma. <laughs> Bunu sen istedin. Senin gibi yaklaşmaz mıyım? He görünmüyorsun ki he. Üstüne yatarım. He ne oldu şimdi? Allah kurtarsın. Ne var? Hayırdır? Ne yapabilirsin ki? La git tamam. Aa geçtim ki. Tamam tamam bir daha geçmeyeceğim tamam. Vereceğim ki seni belediyeye. Tamam tamam kendimi vereceğim tamam git artık git.